Hoca çok güzel bir başlangıç yaptı.
Evet, evet.
Aslında e, son zamanlarda kariyer uğruna bazen ertelemeler de yapıyoruz biliyoruz ama şimdi bugün izleyicilerimiz de çok merak ediyor muhakkak ki.
Evet, evet. Hı hı.
Dilerseniz önceden hakikaten ilk günlerde herkesin çok gitmek istemesi bir yer ve çözümüne nasıl ulaşacağını araştırarak bulmaya çalışın.
Tamam.
Yani normal hayatında hiç diyabet sorunu yaşamayan bir Hoca.
Koyalım ama yani çünkü o işi sündürüp durmanın da alemi yok. O dedi dedi vıy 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 ben dedi de ama bence bencesi yok. Bir
Ve üçlü test problemli çıktığı zaman, yüksek riskli çıktığı zaman çocukta Down sendromu yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Neler tavsiye edersin hamile adaylarına?
Ee, şöyle ki organize ettiğimizi ilk önce konuşalım. Nefesi göğüs çok zayıflıyor. Artık tılsım sonuna doğru geldiği için bu arka grup kasların hepsi yavaş yavaş e,
söyleyivereyim. Bu hareketi kedi deve hareketiyle karıştırıyorlar. Bilir misiniz kedi deve? Hadi kedi. Bu değil. Bakın döneminde bunu yaptırmadı hoca. Harika. Evet. Tebrikler. Hepsinin bir dönemi var. Ama evet. Genellikle öğren çok farklı o çivirmen.
Farklı. Tılsım Hoca'yı zaten görüyoruz kaç haftalık hamile. Hareketleri bu kadar rahat yapabilmesi bile bir artı.
Sen de hemen göstermek için yaptırı yaptırı veriyorsun. Düşüreceğim burada çocuğun başıma kalacaksın. Hadi.
ve tekrar aşağıya. Güzel. Hamileler son dönemlerine yaklaştıkça artık hamilelerin çalışması için çok elverişli bir pozisyon. Kalçanın kendi etrafında döndürülmesi işi.
Bunu şu gösteren hareketi hanımlar idrarını tutamazlar.
Hı hı.
Zaman bazen kaçak göçek olur.
Hı hı.
Hapşırırken yetiştim yetişemedim bilmem ne. Urge incontinence, stress incontinence.
Herkes için.
Bu uyarınız da hakikaten
Evet.
Yani
çok iyi oldu.
Önemli.
hem urge hem stres ikisinde de iyidir yani. Geldim tuttum yetiştirdim. Tüh kaçtı inan. Aman ıslah.
Az önce hocamızın söylediği. Tutmaya çalışıyorsanız, çişinizi yaparken tutabiliyorsanız pelvik taban kaslarınız kuvvetli demektir. Aktif.
Daha bir acayip oldu. Hadi sen devam.
Hocam aslında çok net söylenen.
Biliyor toplamaya moplamaya.
Evet.
<laughs>
Daha doğrusu idrarı bırakıp tekrar.
Kasıp
Kasıp bırakmak.
Evet. Hani misafirlikte çok ses çıkmasın diye.
bırakmak gibi, popoyu kasmak. Hmm.
Hem arkayı rahatlatmak hem de hala abdominal kas evet.
Öyle.
Kalçayı döndürerek yap.
Burada da yapmaya çalışabilirsiniz siz.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Neyi ben yapınca komik oluyor bu. Sen de yapıyorsun, sen de yapıyorsun.
Büyük evet. Toplarla çok rahat yapılır ve böyle bir rahatlama şeyi sağlayabilirsiniz. Bunun dışında ee,
Nefes egzersizi gösterebiliriz biraz dilerseniz.
hı hı. Oturduğu yerden gösterebilirim nefes egzersizini. Nefes alırken pilateste kullandığımız nefes yatay kostal nefes diye, yani göğüs kafesi içine alınan nefesi diyaframa değil, karnımıza doğru şişirmeden değil, göğüs kafesi açalım. Nefes verirken tekrar kapatalım. Nefes esnasında göğüs kafesinin hiç yukarıya doğru hareket etmediğini, köprücük kemiklerinizin yukarıya doğru yükselmediğini hissetmelisiniz. Yani kaslar tarafından desteklenir ve kontrol edilir. Ama kendinizi tamamen yerde böyle rahat bir şekilde bırak açılmaya başlıyor. Niye? Çünkü bebek gelecek oradan. Vücut kendini hazırlıyor. Fakat
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Alkışlarla Çok güzel.
Gerçekten.
Döneminde
Evet. Şimdi
Her döneminde
beslenme.
biz bugün...
beslenme ama hamilelik çok farklı değil mi?
Değil mi?
Evet hocam. Şimdi şöyle bir algı var aslında.
Hamilelik evet.
Siz de sıklıkla belirtiyor musunuz ama şimdi hamile kalınca genelde...
Oturmayı sevmiyorum.
Evet hocam, ben tam onu söyleyecektim.
Orada da yemekler var. Geçelim mi oraya?
Olur tabii tabii.
Geri gelin siz şöyle bir geçelim bir.
O tarafa doğru ilerlerken dilerseniz şimdi...
Çünkü e,